Herkese yepyeni bir vlogdan selam canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizi soracak olursanız bizler iyiyiz. Şimdi bugün günlerden cumartesi, biz ne yaptık bugün? Kalktık, kahvaltımızı yaptık. İlk kahvaltı yapmadan zaten ben edite oturdum. Hemen videomu editledim. Biraz uzun sürdü yani, biraz zamanımı aldı. Çünkü 40 dakikalık bir vlog yükledim. Bayağı böyle editlerken de eğlendim yani. En çok da Hatice ile çikolatayı denediğimiz sahneye tekrar tekrar güldüm yani.
Bakayım. Aynısı mı buna?
Hani o anki tepkimiz böyle doğaçlama gelişiyor ya, hani çok komik yani.
Neden aynısı mı? Evet, buna aynısı yok.
Gerçekten sonradan izlemesi bile çok komik geliyor insana. Bayağı da ama güzeldi yani, abarttığımız kadar, neyse. Ondan sonra işte kahvaltı falan yaptık. Etrafı toparladım. Şimdi giyindim. Önce Zeyd Mirza'yı hazırladım. Kendim şimdi giyindim ve biraz krem falan süreceğim.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
<laughs> Seni sonra çekeceğim. Konuş, tamam mı?
Tamam.
Biraz arkaya git, ha, o zaman görünürsün.
Göremiyorum.
Ha, ben hazırlanayım. Ondan sonra çekeceğim seni, tamam mı?
Tamam.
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 Makyaj yapmayacağım da sadece ruj yapayım, bir de kaşlarımı tarayayım diyorum.
Arkadaşlar.
Biraz yüzüm renklensin. Çünkü öyle özel bir yere gitmeyeceğiz. Sadece bir Spar'a gitmek istiyorum. Dur bir anneciğim. Interspa'ya. Orası bayağı büyük yani, her şey var aslında. Size de çekim yaparım. Antep fıstık kreması için gidiyorum. Tabii ki de hani bulacağımdan ümitliyim, bakalım. Şimdi diyeceksiniz daha 2 gün önce yedin. <laughs> Yarın Hatice'ye davetliyiz, ben ve görümcelerim. O yüzden Dubai tatlısı yapacağız yani. Aslında o gün sadece yapacaktık ama 2 gün önce böyle spontane gelişti. Hani Hatice'de krema var ama o Spar'ınki çok daha lezzetli. Ben de dedim ki bir bakayım, eğer varsa ben onu alayım getireyim. Orada tatlıyı yapacağım zaten yarın. Şimdi hemen hızlıca, çok çenem düştü yine. Kaşlarımı tarayayım şöyle yukarıya doğru. Yani taramadığım şekilde bakın bayağı böyle şey duruyor yani. Yüzüm çok düşük duruyor <laughs> için. Kaşlarım daha doğrusu. Biraz böyle şekilli dursun diye hafif yukarı doğru tarıyorum yani. Böyle fazla şey yapmayacağım ama birazcık şöyle tarayacağım. Bu kaş jelini de gerçekten aldığım günden beri o kadar severek kullanıyorum ki Amazon'dan almıştım. İçinde az kaldı ama yenisini sipariş ettim. Biliyorsunuz zaten kaç kez gösterdim. Pinkre markası. Yani iyi yok ama PN, Pinkre bilmiyorum nasıl deniliyor ama bayağı başarılı ya. Benim kaşım normalde hiç yukarıda durmuyor.
Anne.
Efendim annem.
Bak.
O ne? <laughs> Evet, kaşlar tamam. Şimdi de şey yapacağım. Dudaklarımı biraz renklendireyim diyorum. Hatta Clinique'den aldığımı kullanacağım da onu nereye koydum ben? Zeyd Mirza.
Ben bilmiyorum.
Hı?
Ne?
Annenin yeni bir ruju vardı.
Ben göstereyim ben.
Ha, burada.
Evet burada.
Clinique'den Black Honey. Bayağı güzel. Şu an kaşlarım çok yoğun durdu da.
Yerisi bitti mi yerisi?
Şu parlaması gider zaten birazdan.
Parlaması gelen birazdan.
Biraz kalem yapalım. Hafif renklensin gidişlerimiz.
Kalem mi? Kalem mi?
Dudak kalemi Zeyt.
Benim kalemim mi? Ne kimin? Senin mi? Tamam. La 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 la.
Boyadık. Ve içini şu Black Honey ile dolduracağım sadece. Çok doğal bir renk bu.
Evet, duramayacak. Duramayacak.
Finito. Bu kadar.
Biri koptuğu kadar.
Günün tarzı. <laughs>
İki koptuğu kadar.
Neyse saçlarımı bir tararım.
Bir koptuğu kadar.
Bakarız.
Bu da başkası ama burada ne kalmış?
Çıkış yaptık evden. Yine bayağı böyle kasvetli bir gün. Gördüğünüz gibi yine yağmur yağmış tabii. Bayağı da kış geldi ya vallahi artık. Viyana'ya da kış geldi. Zeyt otursun koltuğuna ve gidelim. Gidelim gidelim, ben de buradayım. İlk nereye gidelim? Interspar. Ora? Aşkım. Neyse gidelim bir. Görürüz zaten.
Ne dedin?
Interspar'a mı gidelim dedim de ilk.
Başka nereye gideceksin ki?
Şey dedik ya.
Artık şu telefonu alalım artık.
MediaMarkt dedik ya aşkım.
Ama arabayı bırakıp gitmemiz lazım oraya.
O zaman ilk Interspar'a gidelim. Olur mu?
Aynen.
Bura sığmaz mı?
Ha.
Sığmıyor değil mi?
Şu Zeyd'in sosis falan olmasa belki siyabilirdi. O da belki.
O zaman alacağız.
Hiç denemeye gerek yok. Ya taşırız. Ne? 30 kilo. O civar evet.
30 kilo mu? Kocam taşır.
Sıkıntı yok, ben yalnız da taşırım.
<laughs> Şaka yapıyorum da.
Yalnız mı?
Ya uzak bir mesafe değil ya o kadar.
Şimdi Interspar'a gidiyoruz ve zaten kremayı alacağım inşallah varsa.
Kafaya koydum.
Çünkü yarın akşam Hatice ile tatlı yapacağız. Dubai'yle.
Hadi bakalım.
Dubai. <laughs> Haydi bakalım. <laughs> Annem.
Ha?
Şey video koydum ya Zen konsepte. Orada dolabı gösterdim, hani arka tarafta var ya. Annem yazmış ki wow, keşke zengin olsam, o camlı dolapta ne güzel. <laughs> Gerçekten öyle zenginlerin eviymiş gibi bir vibe veriyor yani.
Maça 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 çok maça.
Sen biliyorsun değil mi ben hangi Interspar diyorum aşkım?
Şey, eski yer değil mi evleri?
Ay, yo.
Kap.
Orası Spar sadece.
Yapışkan yap.
Interspar nerede var başka?
Yapışkan yap.
Hep önünden geçiyoruz ya Tülay ablagilin evinin orada.
Aso büyük yer tamam. Sıkıntı yok.
Aşkım Interspar adı üstünde diyorum ya, normal Spar değil.
Abo fekeye bak.
Evet. Ve geldik. Allah zaten yakında da garaja girdik. Çünkü buralarda hiç park yok.
Ama Ziyad uyumuş ya.
Ay burası sıcak mı? Hep uyuma numarası yapıyor. <laughs> Ay bilmiyorum.
Niye o kadar gülüyor lan?
Çok komik. Hep uyuma numarası yapıyor oğluşumuz. Geldik deyince uyuma numarası. Neyse gidelim bakalım bir Interspar turu yapalım. Hi Schatzi.
Hello.
Hello. Burası onun evi. Ne yapıyorsunuz kız siz burada anne
Hayır.
Koca çocuğa bakın nereye bindiler.
oğlu? Anne oğlu niye bana sarılmıyorsunuz?
Ay nereye bindi?
Bana niye sarılmıyorsunuz?
Ne?
Büyük bir araba aldık, bu kadar alışveriş.
Evet.
Ana araba varmış.
Ana al o zaman.
Ona binmek ister misin?
Gel oğlum bak orada araba var.
Orada küçük araba.
Evet.
Aşkım bebeğim 80 bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şu an ağlamam geldi. Annem hep bizi ona bindiriyordu. Bizim Oberndorf'taki Spar'da.
He. Vallahi de.
Yemin ediyorum.
Ağlama Rümeysa ağlama.
Güzel.
Şimdi oğlum binecek ilk defa Spar'ın arabasına.
Hadi bak dikkat et ayağına dikkat et.
Çok gururlandım. Anne hatırladın mı anne?
Dur dur.
<laughs> Of.
Gel bakalım.
Ama bizimkinin rengi böyle değildi.
Aa, nasıl seviniyor yerim seni.
Böyle petrol yeşili gibiydi.
Ha? Ha alışverişe gideceğiz böyle. Otur bakalım. Wow, Zeyt ne güzel.
<laughs> Değil, burası değil.
Seni yerim heyecanlı.
Ya.
Oo.
Bakayım sana nasıl sürüyorsun. <laughs>
Oo, arabası da nasıl güzelmiş.
Evet. Ay bayağı zor gidiyor aşkım, sen sürsene.
Hadi bakalım. Ah, sen kamerayı al o zaman.
Efendim anneciğim?
Ay bu arada zor gidiyor demezsin Rümeysa.
Ama zor gidiyordu valla.
Sus bahaneci seni.
Hayır gerçekten. Ya da buradayız diye zor gidiyor.
Yok, yok.
Şimdi daha kolay gider.
Oo, Zeyt araba sürüyor.
Merdiven nerede? Ay merdiven diyorum, asansör karşımızda ya.
Ulan arabasına bak şunun lan. Gülüşe bak. <laughs>
Nasıl seviniyor.
Burası kapıyı açıyorlar.
Zeyd anne çocukken buna binerdi, teyze binerdi, Kadir dayı binerdi. Biz hepimiz bunların üstüne geçti çocukluğumuz. Hep oraya alışverişe gitmek istiyorduk Spar'a. <laughs> Evet, burası gerçekten bayağı büyük ve hani sortiment de çok fazla, yani çok fazla ürün var. Hemen şunlar ilgimi çekti mesela. Muffin şeyleri. Ana minnacık praline için küçücük.
Çocuk doğum günleri için pasta yapmak için bakın şablonlar falan var. Çok iyi.
Bu böyle Hofland'da böyle bir şey, ay, Sparta böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
Şöyle bir... Bilmiyor muydun gerçekten?
Bu ne kız böyle?
Ama sen hiç gelmiyorsun ki Interspar'ya, değil mi?
Aynı.
Ben de fazla gelmiyorum ama biliyorum yani burada her şey var. Hani genelde böyle pek alışveriş yaptığımız bir yer değil. Genelde aşağıdaki marketleri kullanıyoruz ama burada da her şey var yani. Bakın böyle makineler falan, mikserler, sonra böyle Küchenmaschinenler. Bakın 129 euro. Sonra mikrodalgalar, airfryer'lar. Her şey var. Şöyle fiyat bilgisi de vereyim. Hatta indirimdelermiş. Bakın 86 euro. Hem de bayağı büyük yani, iki taraflı. Evet. İlk ürünümüzü alalım. <laughs> Evin eksikleri hiçbir zaman bitmiyor. Hangi rengini alalım? Lila mı, beyaz mı, sarı mı? Zeyt herkese selam veriyor bu arada. Şu kamilleli güzel. Ya da rose. Yok ya, şunu alayım. Pembişli.
Orada sen neyi alacağını düşündüm.
Desenli.
Hepsi aynı gülüm ya.
Aynen.
Kağıt kağıt gibi ya.
Resmen bunu düşündüm. İşini görsün yeter. <laughs> Deterjanlar.
Evet.
Şu an moralim bozuk. Çünkü bitmiş.
Ne o?
Pistazien kremi. Ya sırf bunun için gelmiştim ya. Ya Hatice'nin evinde var bir tane aşkım yarın için ama biz bunu istiyorduk. Ya o da çok güzel ama bunun rengi çok daha yeşilimsi. Neyse belki kocacığım götürürse başka bir para. <laughs> Orada bakabilirim. Ama galiba her yerde şey ya. Bitmiş. Tüh tüh tüh. Ama tek bir tane var.
Geçen ne güzel kim aradı? Birini sürmüştü aramış.
Bir tane daha olsun.
Daha Ha o zaman çıkmışlardı ya.
Evet. Neyse. Şu an en sevdiğim reyondayım. Buranınkilere gerçekten bayılıyorum. Eat Happy markası. Şu an düşünüyorum bunu alsam. Şu an hiç aç değilim ama çok güzel görünüyor. Sonra yerim ama aslında. Bir de şu şeyleri ben Sümeyye ile denemiştim. Onigiri. Bunlar da güzel, fena değil. Ama bu daha çok şu an benim ilgimi çekti. Bunu alacağım sanırım. Bir çocuk ağlıyor. Ay Zeyt ne diyorsun yavrum? Ahtapot yiyeceğim diyor. Zeyt ne yiyeceksin?
Ahtapot ne var ya?
Sushi yiyebilirsin anneyle.
Ben onu yemiyorum.
<laughs>
Ama ahtapot da aynısı hemen hemen.
Aşkım şu şey olmasın.
Yok suşiyle ne alaka aynı olmasına?
Hı?
Ne kadar saçmaladık.
Ne dedin ki?
Ahtapot suşiyle aynısı hemen hemen.
Aha, ne alaka gerçekten.
Aynen.
Tatlılar. Yummy. Çok güzel görünüyor.
Buyursun. Aa, inanmıyorum. Bienenstich'liymiş. İlk defa görüyorum. Kennst du Bienenstich-Torte? Krapfen'ini yapmışlar baksana. Spar'ın içinde yani Interspar'ın içinde şöyle DM de var ama buraya bir bakayım dedim, belki vardır. Burada da yok. Neyse artık evdekini kullanırız. Zaten bir şişe var Billa'nınki. O da yeter yani, bardak tatlısı yapacağız zaten. Ama bir tane daha o yeşilden <laughs> olsaydı fena olmazdı. Olsun, bir bakayım dedim buraya da gelmişken de. Yok yani. Bu arada DM'in bu reyonlarını böyle bakmayı, incelemeyi aşırı seviyorum. Çok ilgimi çekiyor. <laughs> Bakın bunlar neymiş mesela? Aufstrich. Neyse. Akif ve Zeyd de beni dışarıda bekliyor şu an. Ben de buradayım. Halloween için. Makyaj ihtiyacım da yok herhalde ya. Aklıma şu an bir şey gelmiyor. Gelmişken alabilirdim ama yok. Bir şeye ihtiyacım yok. Evet, biz tekrardan eve geldik. Bu arada sadece Interspar'a falan gittik çünkü yani aslında başka yerleri de gezmek istiyorduk, MediaMarkt'ı falan. Biliyorsunuz televizyonumuz yok. Yani aslında var ama yatak odamızda bir tane var. Hep onu seyrediyoruz akşamları. O yüzden inanın hiç gözümüz aramıyor ama tabii ki de şart yani oturma odasına da bir tane. Aslında bundan yani uzun bir süre önce, bir ay olmuştur daha fazla veya sipariş etmiştik. Fakat mağazaya geldiğinde almayı böyle bayağı unutmuştuk, ertelemiştik. O yüzden sonra televizyon tekrar yani iptal olmuştu siparişimiz. Bir daha da fırsat bulup yapmadık yani hep niyetleniyoruz ama bugüne de nasip değil. Yani dediğim gibi hani aramıyoruz çünkü var zaten <laughs> televizyonumuz. O yüzden bu konuda kendimi stres etmiyorum aslında. Niye eve geldik erkenden? Çünkü Zeyd Mirza bugün erken uyandı ve öğlen uykusunu evde yapsın istedim. Hani zaten hafta sonu akşamda geç uyusa bile sıkıntı değil yani. Şimdi size hemen market alışverişini göstereceğim. Zaten fazla bir şey almadım. Bir tane şöyle soya sosu aldım. Evde bitmişti zaten. Onun dışında size Bienenstich Krapfen'i göstermiştim. İkili vardı. Teklisini aldım. İkisini de yerim diye. Çünkü benim işim hiç belli olmuyor. O yüzden sadece bir taneli aldım. Çünkü Akif de istemedi. Bu bana yeter. Tadını çok da merak ediyorum. Sonra beraber deneriz. Çok güzel görünüyor. Ve Bienenstich pastasına zaten çok bayılıyorum. Ve bunun Krapfen'ini görünce denemesem olmazdı yani. Sonra yumurta var.
Çantamdan dev bir yağ çıkıyor. <laughs> Yani poşet de var da çantama da koydum bir şeyler. Yağ aldık, tereyağı. Zeyd böyle iki tane yoğurt aldı kendine. Şöyle. Burada bir şey yok. Sonra şurada tuvalet kağıdını yerleştirmem lazım. Burada dursun. Şu poşette de benim canım sushilerim. Bunu yiyeceğim bugün. Sonra snack Gurken aldım şöyle. Zeyd Mirza'ya atıştırmalık. Eksiğim yoktu, o yüzden böyle alışveriş için gitmedim aslında. Hani krema için gittim biliyorsunuz ama o yoktu maalesef. Bir tane mascarpone aldım. İki tane şöyle protein yoğurdu aldım. Şey çıkmış, Topfencreme Blueberry Cheesecake. Yani böyle cheesecake tadında bir protein yoğurdu. Spora da gidiyorum ya, iyi olur dedim, böyle alıyorum ara sıra. Bunu deneyeceğim. Bir de vanilyalı aldım. Onun dışında süt. Zeyd'in içeceği, bu da eve elma suyu. Ve bir adet sürpriz yumurta. Bu kadar ya, bir şey almadık. Bunları şimdi yerleştireyim. Zeyd de uyuyor. Ben de kendime ya da yok ya, kahve yaparım diyecektim de yaparım ama önce bir çamaşırım var. Hem çamaşır çalıştırmam lazım makineyi, hem de katlanacak çamaşırlarım var. Onları halledeyim. Sonra kendime bir keyif kahvesi ve Krapfen keyfi yapacağım. Ay bunu da katlayamadım ya. Bu ne? Şükür olsun. Çok ışık geliyor. Neyse. Bunları halledeyim de.
Evet, işlerimi hallettim ve oturdum. Kendime şöyle bir kahve yaptım. Şu kahvemin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel görünüyor gerçekten. Kahvaltıda da Nescafe içmiştim. Bu da ikinci kahvem ve son kahvem. Şimdi asıl konumuza geçelim. Bunu deneyeceğiz. Beraber bir taste test yapacağız. Çok merak ediyorum çünkü. Ama ışık maalesef biraz karanlık yani. De olsun yani şu an. Benim tipim önemli değil de bunun tadı önemli şu an. Ay çok güzel görünüyor. Çok güzel kokuyor. Bıçak getirdim. Önce bir keselim. İçini göstereceğim. Zaten vanilya var. Evet. Bakın. Bilmiyorum belli oluyor mu kreması. Şimdi deneyeceğiz. Çok heyecanlandım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ısırıyorum. Hazır mıyız? Çok güzel ama kreması gelmemişti, bir saniye. Çok güzel gerçekten. Ama çok böyle taptaze de değil. Sanırım sabah yapmışlar. Yine taze, hani böyle parçalanıyor ama daha taze olabilirdi. Onun dışında güzel. Bayağı güzel. Yani 10 üzerinden 9 veriyorum. O da tazeliğinden biraz kırptım. Hani öyle bayat falan değil kesinlikle ama sadece daha böyle şey olabilirdi taze ama gerçekten bayağı güzel. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Kahvem de bana eşlik edecek. Ve bir yandan da dizi keyfi yapacağım. Sonra görüşürüz. Oğluşuma ve kendime şöyle akşam keyfimiz için meyve tabağı hazırladım. Yani sadece bunlar <laughs> vardı meyve olarak. Bu Zeyt Mirza'ya, bu da bana. Bu arada biz yemeğimizi falan yedik. Ben zaten kendime sushi box almıştım. Bayağı içinde çok vardı. Onu yedim. Bizimkilere de wrap dürümü hazırladım. İşte tavuklu. Onlar da onu yedi. Şimdi de Zeyt Mirza'yla kendime şöyle bir meyve tabağı. Bu arada bunlar bu Hofer'in büyük şeyleri, crunchy üzümleri bayağı böyle kıtır kıtır ediyor. Çok lezzetli. Zeyt Mirza'yı da böldüm şu şekilde. Bize afiyet olsun.
Şu an oğlumla oyun saati yapıyoruz ve en sevdiği etkinliklerden birisi puzzle. Gerçekten çok seviyor. Bunu bitirdik. Şöyle bakın. Biliyorsunuz bunu 3 tane var bundan. Ay açılıyor böyle, neyse. Bunu bitirdik. Ondan sonra Paw Patrol kitabını da bitirdik. Bu böyle. Hem yazılar var, hikayeler işte anlatıyor köpekleri. Hem de böyle isimli falan. Bu da ta ne zamanın yani kutusundan belli. Bayağı eski. Çok küçükken almıştım Zeyt Mirza'ya ama hala ara sıra yapıyoruz yani.
Niye dolanıyorsun?